Yine sen, ben korku oyunu oynuyoruz. Ya da oyun oynuyoruz. Evet. Oyunumuzun adı Brevsky Library. Bana böyle okumalı şeyler verme ya. Okumayalım. Boş. Herhalde muhtemelen. Orada biri kaybolmuş. Ama bu kütüphanede. O kim oğlum? Ha, koşma. Bu Allah Allah. Bunun burada ne işi var? Bak. Brevski. Brevski olmadı. Talk. Talk. Nasıl talk? Ha. Hello and welcome. Welcome. Şimdi başlıyoruz işte. Hafta içleri, hafta dışları mı? Neydi? Hangi gün? Hafta içleri mi? Hafta dışları mı? O günler çalışmıyormuş. Öyle. Bu ne? Pick up the broom. Broom. Broom hangisi lan? O ben niye bu kadar garip yürüyorum? Broom. Broom ne oğlum? Mop mu? Bu. Şey mi? Şu yer temizleme şey mi? Mop olmuyor mu? Mop. Bak oyun başlar başlamaz taklaya geldik. Oldu mu? Olmadı. Drop ne ya? Allah versin. Şu mu? Ha. Yer temizleme şeyi işte bu. Mop değil mi oğlum bu? Mekanikler sol klikle değil, E ile miş. Spider ağları, yani örümcek ağlarını şey yapıyoruz. Böyle arayacağız mı <laughs> böyle?
Hop. Buralarda bir yerde. O sadece birkaç günde nasıl bu kadar örümcek ağı alabiliyor? Şurada bir şey mi gördüm ben? Şurada örümcek ağı gibi bir şey gördüm sanki de. Neyse. Boş ver. Evet. Burada yok. Burada. Aha burada. Bitmedi mi? Burada. Oh! Yine geldi. Siyah bir şey. Şunun içinde falan var mı? Yok. Başka nerede var oğlum? Hızlıca bir arayalım. Burada. Toilet room. Bunun adı mop değil mi oğlum? Ya bu for one of bu. İnşallah ha rastgele koyuyor. Alınmıyor. Ha, bir tane daha şeyi koyuyor. Yolu görmedim ki. Ben niye şöyle bakıyorum oğlum? Ben böyle bakıyorum. Tamam. Bunda burada olsun. Burada. Ne? Yeri mi var şimdi? Nasıl oğlum? Ben rastgele koyuyordum. Şey.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? O da sıcak. Şu mu? Bu da değil. Oldu. Ha bir dakika, bu ne? Neyden aldım ben bunu? Novels. Ha burada. Aynen. Başka kitap mı kaldı? Yok ki. E niye başka kitap, bir tane daha, birkaç tane daha kitap koy diyorum, bilmem ne diyorum. Bak yine şöyle bakıyordum az önce. Evet. Bitti. Ya benim notum işte. Benim mektup göndermişim. Ben Brevsky'yi görmüşüm. Biraz tırsmışım. Bilmem ne. Olmuş öyle. Talk to Brevsky. Nerede Brevsky? Ha, şurada oturuyor. Ulu. Kaç günde o? 7 gün müydü onun missing hali? 2 gün. 3, bir dakika. 7 gün, 7 gün müydü? Şurada vardı lan. 7 günde herhalde. 3 günde nasıl böyle örümcek ağlı oluyor yine? Evet, Mr. Brevsky. There you go for coming. I don't be late. Yine. Yine. Brevsky burada değişik işler oluyor. Benim bir işim var burada. Var abi. Az önce ben şuradan geçerken bir örümcek ağı gördüm. Ha. Bu muydu? Bu değildi. Şuydu herhalde. Buydu. Unuttum. Bence bu stupid pranksterlar yapmamış bunu. Alsana oğlum. Almıyor. Temizle o zaman. Oğlum bak. Bunu Brevsky görecek. Brevsky görecek bunu ya. Al şunu. Brevsky görecek bunu. Şeyler olacak. Ben sana söyleyeyim. Evet.
Evet, örümcek ağları daha mı az? Güzel. Galiba. Bu ne? Nerede lan? Yürüyor mu? Allah, hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Oh, hell no. Hell to the nana. Fatih Bey'e bir referans. Fatih Bey. Fatih Bey anladınız. Neyse. Bu nerede? Brevski aldı bunu. Brevski ne yapacak bize kim bilir. Şurada var. Oğlum. Nerede ya? Başka olmaz herhalde burada. Şurada var. Burada başka yok. Yes. Nereye gitti bu Brevski? Pick up from one box of box. History'den yine yok. No, yes. <clears throat> Bu kütüphanede, kocaman kütüphanede sadece 3 tane çeşit mi var? Bitti. Oh. Ya ben bu Brevski'den biraz daha korkmuşum böyle. 12 gün olmuş şunun missing'inden, kayboluşundan. Talk to Mr. Brevsky. E hep aynı mı olacak böyle? Bu ne oğlum? Ne lan burada böyle ne? Ne olmuş lan? Bu ne? Bak. Ne yaşanmış burada? Mr. Brevsky. Oh hell no. Listen, I was the one. Neden?
Azıcık daha konuşalım, sonra gideriz burada. Bana biraz daha para ödeyecek sanki. Galiba. Biraz daha para ödenecek. Ama bu olmaz işte. Ne oluyor lan? Mr. Brevsky? Mr. Brevsky? Ben burayı temizleyeceğim işte yine. Ha, bu sefer blood'ları temizleyeceğim. Gelmişim. Niye her yerde göl gibi bir tane var da <laughs> damla damla gitmiyor? Başka? Ha. Lan oğlum. Başka nerede var? Başka yok. Ben nerede çalışıyorum böyle? Ha, buradaymış. Lan ne oluyor? <laughs> Ha, yapma, yapma. Mr. Brevsky, lütfen Mr. Brevsky. Yanlış adama güvendin. Kötü end oldu. Şimdi iyi end'e gelelim bir. Şimdi I am leaving now. I'm calling police. Let's see. Ne oluyor? What the heck man? <laughs> Nasıl bir koşuş? Oo, hızlıymış lan. <laughs> Bu nasıl bir koşuş oğlum? <laughs> Bu ne lan? Sarhoş gibi. Find the key and escape Brevsky Library. Nerede oğlum key? Key nerede? Oh! Find the key. Nerede key? Nerede? Anahtar. Gel.